Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetel ebdani ve şifaiha ve nurul ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. <clears throat> Şimdi kazay hacetin adabında vacip olan şeyi okumuştuk ki bu da istinca ve istibraydı. İkincisi bu da haram olan şeyler. Nerede kazay hacet yapılması haramdır. Saniyen el mekanu lezî yahrumu kadâul haceti fih. Kazay hacetin haram olduğu yerler. <clears throat> Yahrumu kadâul haceti fevkal makbara. Kabristan üstüne kazay hacet yapmak, yani kabir üstüne kazay hacet yapmak haramdır. Burada Hanefilerin bir ifadesi var farklı. El Hanefiyetu kalu yukrahu kadâul haceti fevkal makbara kerahete tahrim. Hanefiler dediler tahrimen mekruhtur kabristan üzerine kazay hacet yapmak. Ama bu lafzi ihtilaftır. Çünkü Hanefi ıstılahındaki tahrimen mekruh diğer mezheplerdeki harama karşılıktır yani. Yani onlar haramı tahrimen mekruh ve haram diye ayırt etmiyor. Hepsine haram diyorlar. Hanefi haram içinde, onların haram dediği içinde bir ayrım yapıyor. Yani haram gibi yasaktır amelde haram gibi ama itikadı haram derecesinde değil. Yani inkarı küfür değil demektir. Dolayısıyla Hanefilerin tabir farkı var. Yoksa şeydir. O da yasak demektir. <coughs> Ve ala kulli hal fev muttefikûne ma'a gayrihim fi te'simi men yef'alu zalik. Bak onun için dedi ki her halükarda Hanefiler de bunu yapan kimsenin, yani kabristana, kabre defi hacet yapan kimsenin günah işlediği hususunda diğer mezheplerle müttefiktir. İlla enne gayrahum kâle inne ismehu şedid. Ancak şu var ki diğerleri dedi ki onun günahı şiddetlidir. Ve mezhebu gayrihim huve zahir. Yani diğerlerinin Hanefi hariç diğerlerinin mezhebi zahirdir. Lima zekernâhu leke minel illeti. Şimdi beyan edeceğimiz illetten dolayı. Hanefi burada yani onun delilin sübutu noktasından meseleye baktığı için tahrimen mekruh diye tabir ediyor. Bir şey yok yani, bir fark yok.
Belki günahın şiddetini daha ziyade tutmuşlar. Diğerleri olabilir. <clears throat> Ve illetu zalike zahiratun. Şimdi niye kabristan üzerine defi hacet yasaktır? Bu zahir zaten. Fe innel mekabir mahallu izatin ve ibretin. Çünkü kabir nasihat ve ibret mahallidir. Yani insan orada ölümü düşünüp tefekkür edecek, değil mi? İbret alacaktır. Fe min su'il edeb vel huluk en yekşifel insanu fevkaha sev'etehu. Onun için insanın kabrin üzerinde ibret alacağı, nasihat alacağı bir şeyde onun üzerinde ayıp yerini, avret yerini açması hem edepsizliktir hem kötü ahlaktır. Ve yulevvisaha bil akzaril hariceti minhu ve kendisinden çıkacak olan gazuratla, pislikle onu pisletmesi suyu edep ve suyu ahlaktır. Ala ennehu kad sahha anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu hasse ala ziyaretil kubur li tezekkürül ahire. Şimdi şu var ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadiste kabir ziyaretlerine teşvik etti ta ki ahireti insan tezekkür etsin, hatırlasın diye. فَمِنَ الْجَهْلِ وَالْحَمَاقَةِ اَنْ يَتَّخِذَ النَّاسُ الْاَمَاكِنَ الَّتِي تُزَارُ لِلتَّذَكُّرِ وَالْاِعْتِبَارِ مَحَلًّا لِلْبَوْلِ وَالتَّبَرُّزِ. Şimdi insanların böyle tezekkür etmek, ibret almak, ibret alma yerlerini, mekanlarını böyle idrar için, defi hacet için, tuvalet gibi kullanması elbette bir cehalet ve hamakattir, ahmaklıktır ve cahilliktir. <clears throat> فَالنَّهْيُ عَنْ قَضَاءِ الْحَاجَةِ فَوْقَ الْمَقَابِرِ لِذَٰلِكَ. İşte kabirler üzerine defi hacet yapmaktan nehyetmek de bundan dolayıdır. Emma ma varada minel hadis fe innehu la yufidu hazel ma'na sarihan. Ancak şimdi bu babda, şimdi konuyu nereden getirdi? İlleti beyan ederken kabirler vaz-ı nasihat, ibret yeridir, tezekkür yeridir. Burada bu gibi şeyler buna uygun değildir. Buradan çıkararak söyledi illeti. Ama bununla beraber bu babda doğrudan kazay hacetle ilgilidir diye söylenen bazı hadisler var. <clears throat> O hadisler bu manayı sarih bir surette ifade etmiyor. Başka mana da muhtemeldir.
Nedir o da? Ve minha ma revahu Müslim ve Ebu Davud ve gayruhuma. Bu zatların rivayet ettiği bir hadis ki ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal, Resulullah dedi: le en yeclise ahadukum ala cemratin fetahrika thiyabehu fetahlusa ila cildihi. Dedi vallahi birinizin bir köz üzerine, ateş közü üzerine oturup o köz de onun elbisesini yakıp ta elbisesinden derisine nüfuz etmesi. Bu hayrun lehu min en yeclise ala kabrin. Bir kabrin üzerine oturmasından daha hayırlıdır. Köze oturup kendini yakması bir kabrin üzerine oturmasından daha hayırlıdır dedi. Şimdi fehazel hadis hamelehu ba'dul ulema alel culusi aleyha li kadayil haceti. Bazı alimler burada üzerine oturmak derken defi hacetten kinayedir dediler. Velakin leyse fil hadis ma yuşiru ila haza. Lakin hadiste buna işaret yoktur. Belillezî yufiduhul hadis ennel murade bil culusi aleyha ittihazuha mekanen lillehvi ve teselliye. Belki burada oturmaktan murat yani insanın burada eğlence, böyle teselli, dinlenmek gibi oturup hoş sohbet etmek, yani işte rahatlamak gibi oturma üzerine şamildir. Yani diğeri de bazı alimler demiş bu da muhtemel. Yani kazayı hacetten kinaye olması. Fakat sarih değil. Diğer mana daha güçlü. Sadece defi hacet için değil, defi hacet olmasa da. Gitti kabrin tam üzerine oturdu. Hürmetsizliktir o, ayıptır. O kabirdeki kimse hayattayken nasıl ona hakaret edilmiyorsa onun yeridir, yattığı yer, onun üzerine oturmak bu da uygun değil. Tamam. Yani insan böyle dinlenmek için de olsa, böyle gölgelenmek için de olsa burada oturması şeydir, yasaktır. Ancak bak şöyle denilebilir. <clears throat> Bir adamın üzerinde, kabrin üzerinde böyle başka bir maksatla dinlenme, gölgelenmek gibi bir maksatla oturması bile caiz değilken, değil mi? Üzerine bir de defi hacet yapmak zaten evleviyetle olur. Yani hadis doğrudan buna delalet olmasa bile o hadisten bu çıkarılabilir yani, değil mi? Evleviyetle sabit olur. Kıyasla da çıkar. Kema yef'alu ba'du cehletil qira. Bazı böyle köylerdeki cahil adamların yaptığı gibi böyle gidip o kabrin üzerine oturup dinleniyorlar. فَاِنَّهُمْ كَانُوا يَتَّخِذُونَ مِنْ بَعْضِ الْمَقَابِرِ مَجْلِسًا لِيَنْتَفِعُوا بِالشَّمْسِ اَوِ الظِّلِّ وَالتَّحَدُّسِ.
Bunlar gidip bazı kabirlerin üzerine, kabirleri meclis bir oturma yeri ittihaz edip orada ta işte güneşten ya güneşlensin veyahut da gölgelensin veyahut da işte konuşsun diye böyle bir meclis orayı ittihaz ediyor. Kema yef'alu ehlul mudun bil içtimai fin nevadi. Bazı şehirliler de bunun gibi, bu köylülerin yaptığı gibi bazı şehirler de onu böyle bir toplantı gibi, bir meclis toplantısı gibi toplantı yeri yapıp orada toplanıyorlar. Ve la raybe enne hazihil hale tunafil mev'izete vel haşyetel matlubete min ziyaretil kubur. Şüphe yok ki bu hal kabir ziyaretinden matlub olan mev'ize, nasihat ve haşyet, Allah'tan korkmak, ahiretten korkmak değil mi? Tefekkür etmek buna uygun düşmeyen bir haldir. Fadlen amma fiha min imtihanil mekabir. Üstelik burada bundan gayrı üstüne bir de kabirlere hakaret manası vardır burada. O kabre hakaret ediyor. Yani kabirdeki kimseyi onu değersiz, kıymetsiz bir şey yapmaktır. Manevi şahsiyetine karşı bir hakarettir. <clears throat> Yedullu lizalike ma revahu İbn Mace bi senedin ceyyid an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem haythu kal. Buna delalet eden bir hadis İbn Mace'nin güzel bir senetle rivayet ettiği şu hadistir ki لَاَنْ اَمْشِيَ عَلَى cemratin, benim bir köz üzerinde yürümem, yani onun üstüne basarak yürümem bir köze, ev sayfin, bu satla yazmış, sayf yani o zaman yani sıcak yer, toprak. Veyahut da bu bazı rivayetlerde seyftir. Sin harfiyle, satla değil yani kılıç üzerinde yürümem. Ev aksife na'li bir ricli, veya na'lımı, o ayakkabı çeşidi ya na'l, o na'lımı ayağımla böyle tamir etmek, şey yamamak. Yani o şeyin, na'lın işte kopan yerine, delik yerine deri olarak benim derimi geçirmem. Anladın? Derimle o ayakkabıyı dikmem gibi yani. Bunlar ehabbu ileyye min en emşi ala kabrin. Bir kabrin üzerine basıp yürümemden daha sevimlidir. Anlaşıldı mı? Bundaki azap bir Şeyden cemre üzerine basmam, yürümem veyahut da kılıç üzerinde veya sıcak yere çıplak ayak basmam veyahut da derimi ayakkabıma geçirmem gibi. Bunlar daha sevimlidir şeyden, kabrin üzerine basmaktan. Vel muradu bis sayf şiddetu harril ard. Burada sayftan murat arzın hararetinin şiddetidir. Sayf diye denirse, diğer rivayette seyf olursa kılıçtır zaten. Yani o keskin tarafına basmak gibi. Ve hasfun na'li ibaretun an terqi'iha. Na'lı hasfetmek dediği de rivayetteki onu şey yapmak yani. Onarmak, böyle bir parça ilave etmek, yamamak. Ve la yahfa ma fi haza mineşşidde. Bunlardaki ne kadar bir şiddet, bir acı, ızdırap olduğu zaten aşikar. Fe inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yufaddilu en yurakki'a na'lehu bi cildi riclihi. Allah Resulü ayağının derisiyle ayakkabısını terki etmeyi, onarmayı tercih ediyor. Bunu tercih ediyor. Ve la yemşi alel makbere. Kabir üzerinde yürümüyor yani. Kabir üzerine yürümek yerine bunu ona tafdil ediyor. Burada ibare yufaddilu en yurakkiya na'lehu bi cildi riclihi ala en yemşi alel makbere dese daha uygun cümle. Ve seyeti beyanı hadel mebhas fi mebahisil cenaze inşallah. Bu konu kabristana basma meselesi, kabre basma meselesi şeyde cenaze bahsinde geçecek. Sözümüz buradaki kabrin kendisi, o adamın gömüldüğü yer var ya, onun üzerine basmaktır. Yoksa böyle kenarında falan orada yürümek değil. Mecbur insanlar yürüyecekler. Yani kabrin üzerine basarak gidilmez. Hürmetsizlik. Evet. Şeyde <clears throat> burada kalalım. Kazay hacetin yapılmasının yasak olduğu yerlerden üçüncüsünde kaldık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Bir saniye, atladığım bir yer var mı ona bakayım. Mezheplerin kavli yoktur. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.